Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Sepetimizi oluşturuyoruz. Sepetimizde neler var diyoruz ve nereye gidiyoruz? 26 Nisan'da BİM'e gidiyoruz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Dijitsu Senna televizyon geliyor arkadaşlar. Kumtel'in bu kez siyah cam ankastre seti geliyor. 6799 lira. Peşin fiyatını 6'ya bölünecek. Şimdiden belirtelim arkadaşlar onları sizlere. Bir de önümüzdeki yaz aylarında futbol ve olimpiyatlarla geçecek arkadaşlar. TV arkası LED aydınlatma var arkadaşlar. Filmlere göre, spor müsabakalarına göre arkadaşlar televizyonunuzun arkasını güzelleştirebilirsiniz. Işık yapabilirsiniz. Bu ürünün fiyatı 159 lira. 6'ya bölünecek arkadaşlar. Televizyonunuzun arkasına monte edeceksiniz ve televizyonunuza uyumlu bir şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Range dikey elektrikli süpürge var. Kumtel'in yağsız fritözü var. Ve Relax çelik termos var arkadaşlar. Yeniden sandalyeler var, koltuklar var. Eko koltuk, bambu eko koltuk var arkadaşlar. Fiyatları 300 ile 400 arasında değişiyor. Küçük ütü masası var. Bayağı kullanışlı bir alete benziyor arkadaşlar. Lav'ın boyalı meşrubat tabağı var. Metal sepet var. Cam ayaklı latte bardağı var. Değişik mutfaklarımız için güzel organize ürünler var arkadaşlar. Tek fiyat fırça çeşitlerimiz var. Vantuzlu kaydırmaz paspasımız var. Sepetimiz için güzel olabilir. Çamaşır selesi, kirli çamaşır sepeti var. Banyolarımız için güzel tuvalet kağıtlarını içeren ürünler, moplar, üçgen köşelikler var arkadaşlar. Okyanus ürünlerinin ve Hobby Life ürünlerinin onlara detaylı bakabilirsiniz. Yarın 26 Nisan'da yani BİM'den alabilirsiniz arkadaşlar. Tekstil ürünlerinde kadın eşofman, pijama takımı, erkek kot pantol tarzında bir pantol var arkadaşlar. Güzel, yaz geliyor arkadaşlar. Değişiklik olabilir. Oyuncaklara geldiğimizde de oyuncak mikrofonumuz var. Pilsa'nın ve sevimli atı ve butaklı ilk arabam var. Onların fiyatlarını da ekledim. Takipte kalın arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın.